Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi çalma oyunu oynayacağız. Tam böyle değil ama hırsızlık oyunu herhalde. Şöyle esnetelim. Ha, çantam nerede? Bak burada. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bence çok iyi bir hırsız olma yolunda gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada videolar atmaya çalışacağım. Durumum oldukça videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah da atacağım. Atamazsam eğer. Atamazsam bu olay arkadaşlar bu hokus pokus işindedir. Çünkü gidiyorlar. Gidiyor arkadaşlar. Video bitiyor. Bundan bilin arkadaşlar eğer video atamazsam ben. Ne alacaktık? Allah'ım. Kadına bir şey yapacağız zannettim ya. Ne alacaktık onu unuttum. Ben istiridyeyi. İstiridyenin içindeki inciyi. Ve hadi bay bay. Şimdi anahtar istiyormuş. Kilitli kalmış. Cebinden şöyle çekelim. Oo, yüzüne kapattım kapıyı. Ne oldu? Ne açamazdım? Fakir. Böyle saçma bir şey görmedim ben hayatımda. Reis öyle yapmayacağım. Elimi kaydırmayacaksın öyle. Bak buradan da esneteceksin. Mis gibi. Hadi bay bay. T N T'ler var. Ne istiyorsun sen? Altın. Tabii o T N T'lere değmeden yaparız biz yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu hokus pokus olayı eskiden videonun başında olurdu. Ama sonlarında da olmaya başladı artık. Ne istiyorsun sen benden? İyice saçma başladı ya. Yaparken hadi bay bay oldu. Lan!
Ee, bunu yapmayacağım. Yapmayacaktım ya. Arkadaşlar hata yaptım. Ama adamın kafasına geldi. İlk defa böyle bir şey oldu lan. Bir de kadın. E, yapmamıza izin vermiyor ki. E o zaman yok. Tamam üstten yapacağız. Üstten yapacağız. Arkadaşlar videoyu geçmeyin. Bu kadar kolay ya. Yarım saattir uğraşıyorum. Öf be. Ne yenir ama. Balık. Aa, lazer. Lazer çıktığını bilmiyordum. Lazeri görmedim lan ben. Nasıl oldu? Nasıl yaşandı? Arkadaşlar bizim kolumuz niye niye bu kadar uzun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Son zamanlarda Eren'in Happy Wheels videolarını biraz fazla izliyorum herhalde. Biraz fazla kaçırmışım. Direkt al. Sigma kuralı direkt al. otuz yedi nokta yedi Sigma kuralı direkt al. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Aa, arabam nerede? Orada. Allah Allah. Dondum abi, bana mont. Dondum abi, bana mont verin. Al sana mont. Senin için o kadar mont alıyoruz bir de. Bu dondu bu sefer de. Fotoğrafını da çekiyor ha çakal. Arkadaşlar e bunda şey yapmıyor ki. Direkt al. Direkt al sigma kuralını kullanacağız. O zaman. Bir buhar gitsin. Ama kral tacına dokundum gitti. Nasıl oldu? He, sis attığımda kimse görmeyecek. Ha, çözdüm. Şapkam nerede ya? Ne şapkası? Tacım nerede ya? Burada. Ana zombinin elinden kaydım. Arkadaşlar biraz mallık ediyorum. Uzun süredir video çekmeyince. Kapı mı istiyorsun? Al kapı. Altın. Altın. Al sana altın. Böyle ölürsün işte.
Kaçtım. Köpek kovalıyor. Şöyle havalan. Ana havalandırma. Fark etmedim. Işık da elektrik çarpar o zaman. Yok. Pastayı aldık. Afiyet olsun. Denizden, evet demiştim, denizden bir şey çıkacak. Uçurtmadan yok. Bu arada bayağı iyi aldım sandığı arkadaşlar. Çok kolay oldu. Allah. O lambadan şimdi elektrik çarpar diye arkadaşlar yapmayacaktım. Ama yine saçmalık ya. Kabul etmiyorum ya. Hı. Fazla esnetin, esnetince oldu. Bak. Dayı telefon bey. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada kolumu çekerken hep aklımda şu var ya. TikTok'ta görüyordum. Emir Salik kanalına abone olup like atmayı asla unutmayın. <laughs> Arkadaşlar artık böyle reklamlar da yapacağım. Unutmayın ki Emir Salik her zaman reklamcıydı diye hatırlarsınız beni artık. Ne yaptım da öyle yapıyorsun reis ya? Bir yandan elektrik, bir yandan çanta, bir yandan kadın. Sopayı aldı kovalıyor. Altın. otuzuncu bölüme gelip bırakacağım arkadaşlar. Kapı mı istiyorsun? Al sana kapı. Ulan köpek nereye gitti? Armuttan mı dolayacağız gerçekten? Saçmalığa bak ya. Elmadan dolayalım bir de. Yandım dedikçe buz gibi ayran abicim. Allah! Gördüler. Bir havaya kapıldım.
Çiçekten mi dolayacaktık ki? Hayır! Arkadaşlar bu sefer de olmazsa burada bırakalım. Ay neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Geçelim ama şimdi bitirelim. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bye ve bye bye.